9 Eylül 1923'te Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan çok partili düzene geçiş sürecinde tek parti iktidarını sürdürmüş ve Türkiye'de en uzun süre iktidarda bulunmuş parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin 88. kuruluş yıldönümü nedeniyle İl Başkanı Sıtkı Gider başkanlığında parti binasında toplanan CHP'liler Atatürk anıtına kadar yürüdü. CHP İl Başkanı Sıtkı Gider'in Atatürk anıtına çelenk sunmasının ardından CHP'liler hep birlikte saygı duruşunda bulundu ve İstiklal Marşı'nı okudular. Atatürk anıtında düzenlenen törende bir konuşma yapan İl Başkanı Sıtkı Gider, "Ölümsüz Atatürk rahat uyu. Kurduğum parti 12 Eylül sözde Atatürkçülerin kapatma kararına rağmen bugün dimdik ayaktadır. Görevimizin başındayız. Bugün dünden daha uyanık olarak yurdumuzun bağımsızlığını kurduğun laik cumhuriyetin, devrimlerin yılmaz bekçileriyiz" dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi üyesi ve il başkanı olmaktan onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin 88. kuruluş yıldönümü nedeniyle bir aradayız. Sorunlarımız işsizliktir, eğitimdir, adalettir, vurgun ve soygundur, geri kalmışlıktır. Adaletsiz gelir dağılımı, fırsat eşitsizliğidir. Bu sorunları biz çözeceğiz. Bu ülkeyi atamızın hedeflediği bir ülke yapacağız. Bugün her zamankinden daha çok Kuvayi Milliye ruhuna ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyaç vardır.